Merhabalar. Hoş geldiniz canlar. Böyle niye yukarı doğru tutuyorsun kamerayı diyebilirsiniz. Niye tutuyorum? Çünkü buradaki tarihin görülmesi için tutuyorum. Nasılsınız? İyi misiniz? Kolektifin geneline fal yorumu yapmaya geldim. Hadi falcınız ayağınıza geldi canlar. Neyse halimiz indiriyoruz. Neyse halimiz o çıksın falımız. Hadi bakalım. Böyle gönderelim. Ay, bu nedir böyle? Senin kafan ne oldu böyle? Şöyle bir şey söyleyeyim mi? Yani yoğun, karışık, o kadar karışık telveler var ki burada. Yani şimdi şu anda hayatında hem zihinsel hem de gerçekten çok fazla kalabalıkların olduğu bir ortamın içerisinde misin? <clears throat> Bir taraftan sanki böyle çözmen gereken birkaç tane önemli böyle düğüm haline gelmiş durumlar var gibi görünüyor. Şimdi fincanımızın geneline bakarsan çok fazla telveler, şekiller, çok fazla da yollar çıkmış. Şimdi beklediğim bir temiz bir haberin varsa ya da beklediğim bir haberin varsa bu haber sana temiz bir şekilde gelecek. Hatta haberlerin ikisi şurada yolda birleşiyor gibi. Hani iki tane temiz haber gelebilir. Sanki ağaç dalları, ağaç kökleri gibi bir şeyler çok fazla köklenmiş gibi görünüyor içinde. Çok fazla kalabalık ortamlardasın. Şimdi evet, temiz bir şekilde beklediğin haberin geliyor. Özellikle de aile içinde ya da böyle çok yakın çevrende konuşulan bir mevzu var. Bu mevzu her neyse senin lehine olacak bir şekilde sonuçlanacak. Hani şimdi bu ne olabilir? Senin böyle karamsar olduğun bir konu olabilir. Ama sen evet bu konu her neyse bunda çok karamsar olabilirsin. Hatta aynı şeyi bak dikkat edersen bir sürü insanlara, bir sürü bir yerlere bir şeyleri anlatıyorsun ki sana destek olsunlar diye. <clears throat> Ama zaten aslında her şey yolunda ya da sen bu iş sonuçlandığı zaman diyeceksin ki ya şimdi bu kadar karmaşık gibi çözülmez gibi görünüyorsa ya sana. Yani bu karamsar olduğun konuda bu çözüldüğü zaman diyeceksin ki aslında her şey yolundaymış ya diyeceksin. Böyle bir ferahlama yaşayacaksın. Bir ferahlama yaşayacaksın. Dikkat edersen Bak kuş, bak kanatları, böyle kanatlarını kocaman açmış ve bir tane de değil, bir sürü de kuşlar var. Şimdi kanatlarını açmış kuş. Bu çok yakında alacağın <clears throat> müjdeli bir haberi simgeliyor. Bu haber uzaktan bir yerden ya da bence devlet kapısından bile geliyor olabilir. Çünkü çok büyük böyle gösterişli. Hatta dikkat edersen kuşun ayakları arka tarafı balık gibi. Demek ki beklediğim bir belki parayla alakalı. Bak şurada da bir ters bir E üzerinde bir S harfi yazıyor. Kanatlarını kocaman açmış. Kafasında kral tacı var. Şimdi burada bir 5 vakit içerisinde devlet kapısından beklediğim bir haber, bir hani böyle seni güçlendirecek bir durum varsa, bir haber varsa bu da geliyor diyor bize. Şimdi kenarlardaki dikkat edersen yollar. Hani böyle şimdi <clears throat> kısa süreli seyahatleri, ne bileyim böyle yer değişikliklerini falan simgeliyor. Belki planlanmış bir şey olmayabilir. Yani aniden gelişecek bir yol planları olabilir. Kalabalıkla birlikte böyle kısa kısa yollara gidecek olabilirsin. Ama bunlar hani bak şuralara dikkat edersen ikili ikili, üçlü üçlü görüşmeler çıkmış ve her yerde var. Şurada yalnız birisiyle hatta konuşuyorsunuz birisiyle, o kişi ayağa kalkmış böyle masaya sanki yumruğunu vuruyor gibi bir şeye sinirlenmiş. Bir şeylere sinirlenen birileri var, ona dikkat et. Şimdi fincanımızda genel anlamda bir yoğunluk var. Evet, aydınlık kapılar da var. Ama genel anlamda böyle gerçekten çok büyük bir yoğunluk var. Dikkat edersen arka planda her yerde kalabalık insanlar falan çıkmış. <coughs> Genel bir yoğunluk var. Sadece şu kenarlarda birkaç tane aydınlık açılmış kapılar var. Şimdi içsel dünyada ne kadar fırtınalar kopsa da aslında dışarıda kendini böyle dışarıya karşı kendini hani şey deriz ya, kan kusarım kızılcık şerbeti içtim derim, tıpkı onun gibi. Dışarıya karşı dimdik duruyorsun. Yani sanki huzurluymuşsun gibi ya da evdeki <clears throat> ya da etrafındaki insanlarla ya da ailenle olan o durumları dışarıda kimseye, belki de bunlar senin arkadaşlarındır, onlara belli etmiyorsun gibi görünüyor. Ama bak diyor ki çok biriktirmişsin diyor. Çok biriktirmişsin. Yani böyle gözyaşını biriktirmişsin. O dimdik durmaya çabalarken arka tarafta bir şeyler çok birikmiş. Yani böyle bir duygusal bir boşalma yaşayabilirsin. Bu seni rahatlatacak diyor. Şu an bir geçiş dönemindesin. Kafandaki bu karışıklığı <clears throat> sadeleştirdiğin an daha doğrusu. Önündeki o temiz yollar aslında bir bir açılacak. Özellikle de kuşun getireceği habere dikkat et. Bu haber senin için önünde yepyeni bir kapı açacak gibi görünüyor.
Bak yukarı doğru tırmanıyorsun. Sanki böyle bir deniz kızı gibi kuyruğun falan var. Ve ayağından tutup seni aşağı çekmeye çalışan birileri var. Diyor ki burada sen aslında kısmetli birisin. Sen sadece kısmetli olduğunun farkında değilsin. Bir taraftan da seni birilerinin aşağı çektiğinin, ay kız konuşamadım. Çektiğinin de farkında değilsin diyor. Bunlar burada bir inek çıkmış. Minik bir inek var. Yani demek ki bu sene biraz daha böyle rahatlayacağım, bolluğunun bereketinin artacağı, yani böyle maddi açılardan rahat edeceğim bir dönemdesin. Yalnız fincanının genelinde şöyle bir, ben şurayı şimdi çiziyorum, etrafından çizdim. Bir N harfi çıkmış, ona bir dikkat et. N harfinin üzerinde aydınlık, temizlik, ferahlamalar var. <clears throat> Şurada belli belirsiz çok görünmüyor ama bak şöyle şurada birisi, şurada da gölgede görünen birisi daha var. Şimdi gölgede görünmeyen o arka tarafta duranın dikkat eder misin? Kanatları var. Yani bu senin koruyucu meleğin. Hani bir şeylerden korunduğunu hissediyorsan evet koruyucu meleğin var çünkü o seni koruyor. Şöyle de dökelim bakalım fincanımızı. Ay ne fincanı kız, tabağımızı. Bakalım tabağımız bize neler söyleyecek. <clears throat> Şöyle az şöyle sallayayım da düşsün kız. Dur. Heh. Bu arada kolumdan, her yerimden çat çut tak tuk. Ben bir yürürüm tamam mı böyle sessiz, ya ben sessiz gideceğim ya. Sessiz gizlice bir şey yapacağım tamam mı? Sessiz böyle yürüyorum. Hiç kimse işte evdeki işte kocam duymasın, çocuğum duymasın. Anacığım ben bir yerimden kalkarım böyle sessiz yürürüm diye. Ayağımdan, parmağımdan, dizimden çat çut tak tuk çat çut çat çut sesler gelir. Ben hiçbir şeyi gizli gizli yapamam yani. <laughs> Çat çut çat çut ayaklarımdan sesler gelir. Sanki böyle mısır patlatır gibi. O yüzden hiçbir şeyi sessiz sessiz yapamam. <clears throat> Evet. Bakalım, bakalım, bakalım ne diyecek bize. Şurada bir hemen kocaman bir 5 rakamı. 5 rakamının önünde bir artı. 5 vakit içerisinde ne demek oluyor? Bir olumlu gelişme olmaya başlıyor. Bir kişi burada, bir kişi burada, biri önde, biri arkada yukarı sıkıntının üstüne yukarıya doğru tırmanıyorlar. Burada emekleyerek gizli gizli bir iş yapmaya çalışan emekler gibi böyle ama bak sen yukarı doğru tırmanırken o emekler gibi arkadan iş çeviren sıkıntılı kişi buradan aşağı doğru iniyor, farkında bile değil. <clears throat> Şimdi tabağın ortasında o yoğun telvemiz maalesef hala var. Dikkat edersen bir kozayı andırıyor ama bak dikkat etsene şöyle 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 şöyle. Ha şurada hatta gözlerini de sana ben görüyorum ama sen oradan göremeyeceksin. Ben şöyle göstereyim bak. Şu da onun yüzü. Tamam, bu bir şey. Hani böyle bir yaratık, ne diyeyim böyle Kelebek gibi, ipek böceği gibi, belki de örümcek gibi. Bu bir yaratık, tamam mı? Burada bir koza var. Yani bu hayatında kuluçka döneminde olduğunu bize gösteriyor. Burada ne olacak? Yeni fikirler, yeni bir iş. Yani kendi hayatına dair köklü bir değişim yapacaksın. Şu anda kozanı örüyorsun. Hazırlık aşamasındasın. Yani henüz dışarıya tam yansıtmadın. Yansıtma da. Biraz gizli tut, tamam mı? Olduğunda öğrensinler. Evet, kozanı örüyorsun. Tabağın kenarlarından dikkat edersen aşağılara doğru inen telveler. Bunlar senin kafa karışıklıkların zaten. <clears throat> Şimdi diyor ki nazar, işte ne bileyim böyle negatif enerji varsa üzerinde, sen eğer bunu hissediyorsan bunlar akıp gidecek, hiç merak etme. F ve R harfleri çıkmış. F, R, fener gibi mesela. Mesela burada bir erkek var, görüyor musun? Dizlerinin üstüne çökmüş, elleri arkadan bağlı gibi görünüyor. Yani böyle tam onun karşısında bir at var böyle. Arka ayaklarını ama bak şahlanmamış. Arka ayaklarını yukarı kaldırmış, böyle tepik atıyor gibi. Evet. Şimdi hanen temizlenecek, merak etme. O üzerindeki ağırlık hissi falan hepsi gidecek. Şimdi şurada bir sürü bunlar, hani şu bunlara göz diyemeyeceğim ama minik minik nokta nokta, bazı aralarında gözler de var. Bak mesela şurada bir tane göz var mesela. Şurada mesela saklanmış gizli gizli bakan biri var. Şimdi burada bu seni uzaktan izleyen, işte ne bileyim böyle <clears throat> senin hani o sıkıntıların içinden nasıl çıktığını ya da böyle sana imrenerek, gıpta ederek bakan birileri olabilir. Hani her zaman da göz kötü niyetli değildir diyoruz ya, belki de böyle senin enerjini seviyordur. Belki de hani beğeniyordur. Beğenirsek de nazar değdiririz sonuçta. Belki de böyle bir durum da olabilir. Şimdi dikkat edersen buralarda sanki bizim telveler ne olmuş? Burada bir at olmuş. Burada bir adam olmuş. Burada bir balık kafası var. Ama vücudu da var. Aslında balığın vücudu da var. Ama kafası kopmak üzere gibi, bak şuradan. Yani balık da kısmettir. Kısmet, bereket, elinin bollaşacağı, maddi anlamda küçük ama sevindirici girişlerin olacağı bir döneme girmişsin. Şurada görüyor musun? Bak şurada tertemiz bazı sayfalar. Şurada yine temiz bir kapı açılmış. Şurada sanki böyle bir melek kanadı gibi bir kanat. Burada da sanki temiz bir şöyle defter sayfası gibi bir şey düşün. Ben bunu burada sana büyütüyorum. Orada küçük çıkmış. Yani ne olabilir? Bir mektup gibi, bir zarf gibi. Çok yakında eline geçecek olan, belki de eğer bir resmi bir belge bekliyorsan eline geçecek olan beklediğin bir yazılı haber, resmi bir belge.
Evet, böyle bir şey. Yani sıkıntıların inşallah o kozaları örmüşsün de hazırlık aşamasındasın. Sonrasında rahatlayacaksın. Deve yüküyle kısmetlerim var. Evet, çok güzel sana birbirine sarılan insanlar çıkmış. Hanenin içi inşallah temizleniyor, aydınlanıyor. Biriyle konuştuktan sonra sen çok fazla rahatlayacaksın. Hani ne bileyim, belki böyle ne zamandır çözülmeyen bir miras konusu vardır. Bu miras konusuyla ilgili birileriyle görüşeceksindir. Konuşmalar yapacaksındır. Şöyle yapayım da tarih görünsün. Konuşmalar yapacaksındır. Bu konuşmaların ardından da bir diyeceksindir. Oh be, tamam vallahi çok iyi oldu ya. Zaten buradan gelecek paraya da ihtiyacım vardı falan. Ama işte ne yazık ki işler biraz yavaş ilerliyor. Evet, şöyle de yapayım. Gör bakalım. Şimdi kalp çıktı. İlk kartımız kalp. Şimdi kalbin belirttiği gibi gerçek aşk, yani gerçek aşk yüreğini ortaya koymayı gerektirir. Kahve tabağının merkezindeki o yoğun kümelenme <clears throat> şu an kalbinin en derinlerinde bir duygu sakladığını ya da birine karşı büyük bir samimiyet beslediğini gösteriyor gibi görünüyor. Şimdi fincanındaki o karışık yolların sonunda beliren aydınlık kalbindeki tereddütlerin yerini artık netlikler bulacak diyor. Yani bir şeyi kalpten, candan istiyorsan tabağındaki o akıp giden... Devirdim bir şeyleri, hemen bir dakika. Üstüme başıma kahve devirdim. Ne dedik işte, o akıp giden engellerin kendiliğinden temizleneceğini, temizlendiğini göreceksin. Eril enerji hayatında harekete geçme döneminin başladığını gösteriyor. Yani eril enerji çıktı diye erkek demek değil her zaman. Şimdi tabağın yukarı doğru uzanan ince çizgiler hani sadece bekleyerek değil de adım atarak da bir sonuç alacağını bize gösteriyor. Yani pasif kalmaktan çıkıp kararlarını uygulama gücünü kendinde bulacaksın diyor. Fincanın dışına taşan telveler de duygularının ve planlarının artık senin içinde kalmayıp dış dünyaya, yani ne bileyim işinde, ilişkinde, arkadaş ortamında bir eyleme dönüşeceğini bize gösteriyor. Kaplumbağa neydi? Şimdi o eril enerjinin o hareketliliği, o hareket isteğini kaplumbağanın bilgeliğiyle dengelemen gerekiyor. Çünkü kaplumbağa biraz yavaşlıktır. Kartın da işaret ettiği gibi <clears throat> şu an ağır işleyen bir süreçtesin ve zamanın geçmek bilmediğini hissediyor olabilirsin. Yani hani burada diyor ki işler hani böyle kaplumbağa yavaşlamanın aslında yavaşlama ama aslında daha sağlam temeller atmaktır ya. Bunu hatırla. Eril enerjiyle eyleme geçsen bile kaplumbağanın sabrıyla hareket edersen ulaştığın sonuç kalıcı olur. Unutma. Kalıcı ve korunaklı olur.
Özetlememiz gerekirse kalbinden gelen o samimi isteği aktif bir kararlılıkla hayata geçireceksin. Ama sonucun tam istediğin gibi olması için sürecin kendi doğal hızında ilerlemesine izin vermelisin. Yani hızlandırmak için bir şeyler yapma. Yavaş ilerlemesi aslında senin için hayırlı. Ne kadar yavaş ama o kadar kalıcı. Tamam mı? Canlarım. Şöyle. Bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve de sokak hayvanlarına mama ve su vermeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.